Amerika merkezli dünyaca ünlü internet sitesi Tüce Candler bu yılda dünyanın en yakışıklı ve en güzel yüzünü belirledi. 1990 yılından bugüne her yıl yapılan Tüce Candler listesinde bu sene dünya sıralamasına iki Türk erkek girdi. Can Yaman'la ilgili yayılan demeç yalan çıktı. İlk yüz arasında son dönemde yıldızı parlayan Can Yaman 28. Oyuncu Barış Murat Yağcı ise 31. oldu. Adaylarda Çağatay Ulusoy ve Akın Öz'ün Özü de yer alıyordu. İtalya'da Can Yaman'ın etrafını sardılar. Bağımsız eleştirmenler tarafından hazırlandı. Bağımsız eleştirmenlerin hazırladığı Tüce Candler listesinde, halk tarafından sunulan milyonlarca öneri dinleniyor ve araştırma yapılıyor. Dünya çapındaki güzellik idealinin bir listesi hazırlanıyor. Estetik mükemmellik ise kriterlerden sadece biri. Zarafet, özgünlük, cüret, tutku, sınıf, duruş, neşe, vaat, umut gibi detaylar da dikkate alınıyor. 2021 yılında yaklaşık 250 bin ünlüden sadece 100'ü Tüce Candler listesine seçildi. Nisa Bölükbaşı'ndan Barış Murat Yağcı'ya olay cevap. Yıllık listede 45'ten fazla ülke temsil edildi. Hayranları tarafından aday gösterilen ünlülerden 800'ü ise TC Candler'ın sosyal medya hesabında yayınlandı. Kaynak, hürriyet.com.tr. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adblock test.